Evet, şimdi de mutfaktayız. Börek malzemelerimi hazırlayacağım şimdi. Önce hamurunu yapacağız. Hamurunda ne olacak? Un, tuz ve su. Başka hiçbir şey yok. Olabildiğince ince açacağım. Tek tek serer miyim, küçük parçalar mı hazırlayıp da katlarını oluştururum böreğin bilmiyorum. Doğaçlama takılıyorum. Ölçülerini size söylerim. İlk önce suyu koyuyoruz. Ondan sonra bu bir kap ölçeği şöyle ölçelim. Burası bir kap un. İkinci kapı koyuyorum. Oops. 2 kap oldu. Şimdi 3 kapla başlıyorum ben. Bakalım ondan sonra nasıl olur. 3 kap. Şöyle bir çay kaşığı tuz koyacağım. Makineyi çalıştırıyoruz. Yani bu yaklaşık 250 mililitre su alıyor. Bununla bir kap su koydum. 3 kap metrik ölçekle de un koydum. Bir çay kaşığı da tuz koydum. Şimdi bakalım hamur ayarında kıvamı nasıl olacak? Karıştırmaya başladı. Birazcık daha hızlı karıştığı zaman anlayacağız. Suyu az mı geldi, çok mu geldi? Böyle ele yapışmayacak kıvamda bir hamur yapmaya çalışıyoruz. Çok cıvık olmuş, suyu fazla olmuş. Ben bunu bir kap daha un ilave edeceğim. Yani unumuz 4 kapa çıkıyor toplam olarak. Evet, şöyle bir kap daha unu ilave edelim. Bu bir kap un ilavesinden sonra ben bir çay kaşığı daha tuz ekliyorum. 4 bardak da birazcık az oldu. Bu da yarım kap ölçek. Şimdi yarım kap daha ilave edeceğim. Evet, 4,5 kap ölçeğiyle un koydum. 2 çay kaşığı dolusu tuz koydum. Su ise 250 gram ayarındaki 250 mililitre daha doğrusu sıvı ölçek olduğu için su. Bu kadar.
Bu gayet güzel, ele yapışmayan bir hamur olur şimdi. Hamur çok güzel oldu. Olduğunca ince bir şekilde açmaya çalışacağım. 8'e bölsem o zaman daha iyi olacak. Şöyle küçük bezeler yapacağım. Bol unla da açacağım işte, mümkün olduğu kadar ince. Baklavalık hamur satılıyor, çok ince kuru kuru olan buradaki marketlerde, ama bizim yufkalar için Türk marketine gitmem gerekiyor. Şu biraz büyük olmuş. O da uzakta biraz. Yani İskender kebabı bile yaptım evde. Lahmacun falan. Bunu da yaparım diye düşündüm sonuçta. Çok zor olmamalı yani. Şöyle her birini baking paper'ın arasına koyacağım.
Yufkaları pişirmediğim için tabii öyle yapışmaması için böyle her bir katına baking paper koymam gerekiyor. Hava sıcak çünkü. Evet, şöyle bir göstereyim. İyice ustalaştım bu konuda. Bu dördüncüsü. Gördüğünüz gibi bayağı yufka oldu, incecik. Çok güzel oldu. Şöyle bir göstermek istedim. Evet, son hamurda biraz unum bitti. Üşendim içeriden getirmeye. Dolayısıyla oklavama yapıştı. Onun için şekli çok güzel olmadı sonuncusunun. Ben de kendime küçük bir ekmek yapıyorum. Ama diğerleri çok güzel oldu. Hepsini söylediğim gibi 4 parçaya böldüm. Tepsimi hazırlayayım. Şu ekmeği çevireyim hemen. Fırın tepsisini yağlıyoruz. Öyle. Bu arada fırını da 180 dereceye getireceğim. Yağ, yumurta harcını hazırlayacağım. Ve süt. Onun ölçülerini de söyleyeceğim hemen. Flat bread dedikleri süper oldu. Yummy. Çok güzel. Harika görünüyor. Şimdi hamurları seriyorum içine. Bir tanesini de bölerek kapanmayan yerleri kapatacağım. Sosu hazırlayacağım şimdi. 2 yumurta, 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı ölçüsünde zeytinyağı. Bunu da içine ilave ediyorum. İyice birbirine karışana kadar çırpıyorum. Bir kat daha hamur. Kıymalı içini aralarına serpiştiriyorum. Sadece ortasına değil. Böyle daha kabaran bir hamur olsun diye. Şöyle gelişi güzel 2 tane kat yaptım. Birazcık da içten serpiştiriyorum. Aralarında hep olacak böyle. Şimdi hamurlarımızı dizmeye devam ediyoruz. Şöyle gelişi güzel ikiye böleceğim. Böylece bütün katı kapatıyorum. Birazcık daha sos döküyorum.
Birazcık daha iç koyuyorum. Bir kaşığı şöyle paylaştırıyorum. Evet, bu şekilde görünüyor şimdilik. Birer kat hamur, birer kat da iç koyuyorum. Şöyle bir kat daha getiriyorum. Şöyle katlarımıza devam ediyoruz. Bu şekilde bütün hamur ve iç malzemesi bitene kadar devam ediyoruz. Evet, devam ediyorum. Şöyle bir parça yarısını kaplıyor tepsinin. Kare şeklinde bir tepsim var. Yani iki tane koyduğum zaman kaplanıyor üzeri. Bu arada kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peynir vardı. Ben aslında birazcık da sigara böreği sarayım. Hemen kızartayım. O da bir çeşit olmuş olur. Çok güzel kabaracak bu. En üstüne de yumurta sarısı süreceğim. Bu da son kat olsun. Çok fazla çok kalın olmasın yani. Zaten kalın oldu yeteri kadar. Kabaracak bu da. Bunu da şöyle son kat olsun. Gerçekten de bu hazır yufkadan çok daha güzel oldu. Hani restoranlarda gidersiniz böyle masaya 6 tane sigara böreği gelir. Herkes birer tane alır falan ya. Onun gibi olacak galiba. Küçük porsiyon atıştırmalık olacak. Şimdi sayıyorum. Buradan 2 tane çıkar. Buradan 2 tane çıkar. 2, 4, 6, 8. 8 tane sigara böreği çıkar. Tamam. Şu son kat. Şimdi bütün sosu döküyorum üzerine. Ondan sonra elimle şöyle yayıyorum. Şimdi de yumurta sarısını getireceğim. Birazcık parlak olsun diye.
Evet, böreğimiz hazır. 180 derece fırına süreceğiz şimdi. Maydanozu kullanmıştım deminki böreğin içine. Onun için maydanozsuz olacak. Sadece peynir koyuyorum sigara böreğine. El açması böreğimin kaç saat aldığını şu görüntülerden anlayabilirsiniz herhalde. Kapı açıktı. Kim yaptı bunu? Hanginiz yaptı söyleyin bana. Moka? Latte? Kim yaptı bunu? Benim en sevdiğim Uğultulu Tepeler kitabımı parçalamış. Kim yaptı söyle bakayım. Sen mi yaptın? Sıkıldın mı sen annem? Çok mu sıkıldın da öyle yaptın? Anne börek açtı. Sen de kitabımı parçalamaya çalıştın. Eğer sen yaptıysan yala parmağımı. Sen yaptıysan yala. Tamam, sen yapmışsın.